Başladık. Bir.
Günaydın. Bugün bu güzel evde son sabahımız. Bir tane de kedi geliyordu. Gel tamam sen de gel. Ay, üç gün kaldık toplamda ve benim de bugün Bali'de on birinci günüm falan olması lazım. Bugün evden de BALİ'den de ayrılıyorum. E, tabii ki yetmedi. E, çünkü burası çok büyük bir ada. Ev kısmını ilk gün çektim. Sonrasında da böyle zaten çok vaktimiz olmadığı için hem kendim yaşadım. Bugün de böyle hem bu evde bir sabaha nasıl başladık üç gündür. Hem de, e, buradan toparlanıp gidiş sürecini tekrar kayda almak istedim. Normalde iki sabahtır burada kahve yapıyorum. Fakat, e, boğazım acımaya başladı. Böyle bir hani hasta oluyor gibi hissediyorum. Aslında, e, şunun da etkisi olabilir. Bacak içlerim mor, bilmiyorum oradan görünüyor mu? Çünkü dün selülit masajına gittim. Bu lenf drenaj, lenf drenaj masajı diye geçiyor aynı zamanda. Böyle ahşap malzemelerle, e, aletlerle bacaklarınıza ya da seçtiğiniz bölgeye, işte karnınızsa neresini istiyorsanız, ben bacak ve popoya yaptırdım. Oralara böyle, e, bilir kişiler tabii böyle bastıra bastıra masaj yapıyorlar. Yukarı doğru bu arada. Dönüşte birkaç malzeme alacağım, paylaşırım. Neyse, moraracağım biliyordum zaten acıdığı için. O yüzden son gün yaptırdım. Hani bikini, şort giymeyeceğim artık diye. E, Bangkok'a gidiyoruz. Orada biraz daha çünkü şehir hayatı olacak. E, gerçekten de şu an bacak içlerim mosmor ve acıyor. Akşam da ateşim çıktı. O sebeple burada böyle hastalıklar için önerilen bir, e, sıvı vardı. Onu almıştım marketten. Şimdi onu suyla karıştırıp onu içeceğim. <laughs> Aslında dediğim gibi kahve içiyordum. Kahve yapacaktım. Neye niyet, neye kısmet.
Video mu çekiyordun? Özür dilerim. Günaydın.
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 Ne güzel eviniz değil mi?
Ne?
Ne güzel eviniz değil mi?
Evet, evimiz güzel ama ev emanet, gidiyoruz.
Olsun.
Önceki videolarda bahsetmiştim. Ee, böyle bir Bali'ye taşınma konusu geçiyor aramızda. O yüzden de aslında böyle bir simülasyon gibi yaşamak istedik burayı. Tabii ki otel bölgesinden çok farklı bir Bali yaşadık burada. Hem daha canlı bir bölgedeyiz. Çok fazla işte kafelerin, e, böyle insanın gözünü estetik olarak besleyecek detayların olduğu. Aynı zamanda yine tabii ki böyle havuzlu bir ev olunca, e, kendi hani kalabalığın içindesiniz ama aynı zamanda böyle sa-, sakin bir yerdesiniz. Ev bu arada bayağı güzel, e, güvenli bir alan. Güvenlik mi, güvenli mi diye soruyorsunuz. Evet, e, üç gündür başımıza hiçbir şey gelmedi. Zaten böyle birkaç villa, hatta burası komple villa olduğu için, E, herkes bizler gibi. Böcek var mı diyorsunuz? Yani çok minik minik karıncalar geziyor etrafta. Mesela bir şeyi hiç bırakamadım çünkü bu evin yarısı da açık. Bir şey koyduğum an direkt böyle karınca basıyor. Aslında bizdeki gibi, bizde bir yaz gibi düşünün. Onun haricinde tabii bizdekinden farklı kuşlar var. Ama öyle çok rahatsız edici, ay dediğim bir böcekle karşılaşmadım. Ama ben karşılaşmadım. Sonuçta burası çok büyük bir ada. Çok ıssız yerleri de var. Sonuçta maymunlar da yaşıyor. Bir yandan da evi toplayayım. Evi bu arada günlük olarak temizliyorlar gelip. E, hatta bulaşıkları bile yıkamışlar. Bu bana biraz fazla geliyor ama bu adada gerçekten, e, ciddi bir hizmet var. Güler yüzlü, insanlar pozitif. Ya on günde, on bir günde, on iki gün mü oldu? Çok değerlendirmek istemiyorum. Çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü daha neyini ne kadar yaşadım. Dolapta da birkaç malzemem kaldı. Bir avokado almıştım. Yine birkaç dilim ekmek kaldı ilk gün aldığım. O yüzden onları çıkmadan hemen kahvaltı niyetine, e, tüketeceğiz. Çünkü havaalanına geçeceğiz direkt evi toplayıp. Bali'de nerede kalınır? E, kendim geliyorum, vakit de ayıracağım. Nerelerde kalayım diyenler için. Kesinlikle hani tek bir yerde kalayım ve bütün adayı gezeyim gibi düşünmeyin. Çünkü vaktiniz çok fazla yollarda geçer. Onun yerine ayırıp böyle işte üç dört gün Canggu'da, belki daha fazla. Sadece benim videolarımı da izlemeyin bu arada. Çok fazla Bali ile ilgili inanılmaz içerik var şu an. O yüzden ben kendi penceremden anlatıyorum. İşte bir süre Ubud'da, bir süre Uluwatu'da, aslında zevklerinize göre ve ne yapmak istediğinize göre de değişiyor bu, e, planlama. Canggu daha hareketli. Hayatın içinde olayım, işte kafelere çıkayım, restoranlarda olayım, her yerim insan olsun, eğlencenin içinde olayım, bir sürü işte eğlence yeri olsun, gece kulübü olsun gibi bir yer. Ama daha sakinlik istiyorsanız işte Ubud, Uluwatu. O yüzden ayırmak bence mantıklı. İşte dört gün orada, dört gün orada eğer tanımaksa amaç. Sonra belki hep beraber yerleşiriz. Ne diyorsunuz? Sıcaktan şu an soğuğa dönecek olmak beni bir ürkütüyor ama neyse, önce Bangkok var. Öyle evle merhabalaştık. Şimdi de vedalaşıyoruz. Evin bu arada yarısı açık, mutfak kısmı. Bu yüzden aslında akşam açık yerde çok oturulmuyor. Çünkü sivrisinekler var. Gelirken sivrisinek ilacı almayı unutmayın. Beni ilginç bir şekilde yemediler. <laughs> Anlamadım bu sefer neden öyle oldu. Havuzun boyutu çok çok ideal. Çünkü gerçekten bunun üçte biri kadar havuzlar görüyor, gördüm ev tutarken, ararken daha doğrusu. Küvet gibi. Bu da insana girince küçük geliyor ama en azından böyle bir o tarafa <laughs> bir bu tarafa gidebiliyorsunuz. Yeşil o kadar önemli ki şu peyzajı kaldırıyorum, bu yeşillerin hepsini. Evin bütün havası sönüyor mesela. Evet, evle bağ kurdum. Yalan yok. Kuşlar durun gitmeyin diye cik cik ötse de artık toparlanma vakti geldi. Gidiyoruz. Getirdiğim her şeyi de en az iki kere giydim. Bu nedir? Başarıdır. Ama daha fazla şey getirebilirmişim bu arada. Çünkü gece bu kadar çıkacağımızı düşünemedim. Son anda aklıma geldi. Ama neyse, her şeyi farklı mekanlara gittik zaten. İkişer kere giymiş oldum.
De haydi. Tam dört dilim ekmeğimiz var. Vaktimiz de var.
Sen kızarttın ya.
İşte <laughs> şansa.
Gerçekten mi?
Evet. Mesajlar çektim, kapattım. Telesekreteri konuşanlardanım. Şöyle bir tereyağı aldım burada. Ee, içinde peynir de var. Peynir, tereyağı ve sarımsak. Yani daha güzel bir şey düşünülemezmiş. Hmm. Hı hı. Hazır. Vay be. Toplandık. Öyle de yayılmıştık ki sanki böyle on gün buradaymışız gibi. Şu an Aşk-ı Memnu'da finaldeki ev sahnesi gibi. Ya gerçekten benim küvette bir kadersizliğim var. Ee, anlamadım yani. Can duş topu almıştı bana. Kullanamadım ya. Kullanamadım yani. Ki o markanın duş topları çok güzel. Ben de aldım. Olmuyor yani. Ben küvete duş topu atamıyorum. Küvet topu. Üzgünüm. Sıcakta yapamadım. Gece uykum geldi, aynı şekilde yapamadım. Aslında yanımda mendil de vardı. Böyle silip silip, e, içine girecektim doldurup ama kısmet değilmiş. Bir gün. Açık hava duşundan da başta bir ürkmüştüm acaba diye, inanılmaz keyifli bir şeymiş. Gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle doğayla bütünleştiğimi hissettim. <laughs> Resmen atalarıma döndüm yani açık havada foşur foşur. Öyle güzel bir deneyimdi. Havaalanına geldim. Can kiraladığımız motoru bırakmaya gitti. O yüzden ben taksiyle geldim valizlerle. O da birazdan gelecek.
Boş araba götüreceğiz.
İyi.
Hangi uçak ya?
Bangkok'tan selamlar. Dün akşam geldik ama geç geldik, hem çok yorgunduk. Böyle bir Khao San'a gittik. Khao San'ın aslında bizdeki kaosla alakası yok ama tam olarak öyle kaotik bir yer. Orada bir ayak masajı yaptırdık hemen. Detaylarını anlatacağım zaten. Şimdi böyle bir otelde kalıyoruz. Bangkok'tayız. Sukhumvit Asok'tayız. Burası çok yoğun bir bölge. Yani daha doğrusu merkezi bir bölge. Bizim de işte sevdiğimiz masaj salonu falan olsun. Hepsi burada. O yüzden burada bir otel tuttuk. Zaten üç gece kalacağız bu arada. İlk geceyi bitirdik bile, geri kaldı iki gece. Çünkü Can'ın işi devam edeceği için ben artık Türkiye'ye döneceğim. Aslında Bangkok'u seviyorum. Birkaç gün daha vakit geçirmek isterdim. Ama bu sefer böyle denk geldi. Kahvaltı olarak Pad thai yemek istiyorum. Zaten iki günüm var. Mango sticky rice ve Pad thai ile <laughs> geçirmek istiyorum günlerimi. Başka bir şey yemek istemiyorum. Kahvaltıcılar var ama hiç öyle Amerikan tarzı kahvaltı etmeyeceğim. Direkt çıkarıyorum sizi sokağa. Şöyle odayı bir göstereyim dedim. E, pantolonumu galiba değiştireceğim. Çok emin olamadım ama hadi gidelim bir Bangkok sokaklarına. Burası bu arada şu an yağmur sezonu, buranın yazın. Yani Bali ile tam tersi aslında. O yüzden nem oranı yüzde kırk sekizlere düştü gelir gelmez. Bali'de baktık yüzde doksanmış. Yani saçlarımı bugün toplamamayı umuyorum. O niyetle şöyle bir düzleştirdim. Hadi bakalım. Kısmet.
Evet. Haydi. Burada kapalı yerler çok soğuk oluyor. Aha benim şeyci, onigirici. Bakayım. Aha bak benimki. Ama sonra alırım. Burada yosunlusu var şuradan. Ben buradan yemiştim, hatırlıyor musun? Evet, burada kapalı yerler çok soğuk olduğu için bu kalın tişörtü giydim. Kısa kollu ama bayağı kalın, altım da uzun o yüzden. Burada böyle şehir hayatı, yani sıcak yer gibi değil de üşümeye e, hazırlıklı bir şekilde giyinmek lazım. Taksi bile dün ne kadar soğuktu mesela. Bir de ikimiz de hasta olmak üzereyiz. <laughs> O yüzden e, fazla üşüyoruz. Hadi gelin.
Bangkok'un kalbi denen Asok'tayız. Asok, B T S dediğimiz gökyüzünden geçen metro hattı artı M R T dediğimiz yer altından geçen metro hattının kesişim noktası, intersection point diye geçiyor. Ee, burası ticaretin, finansın, aynı zamanda Bangkok'un da en hareketli noktalarından biri.
Şimdi Terminal yirmi bire gidiyoruz. Otele yürüme mesafesinde birkaç dakikada geldik. A V M'lerin food courtları, eğer sokakta yemek istemiyorsanız ama böyle hani lokalde yemek istiyorsanız çok güzel oluyor. Çünkü food courtlar da aslında hani sokağın A V M versiyonu gibi. Can'ın yanında da burayla ilgili bir şey söylerken ürperiyorum, doğru mu söylüyorum diye.
Doğru söylüyorum.
Burada yemek yiyeceğiz şimdi, hem serin olacak çünkü benim bıyıklarım falan terliyor. <laughs> Ben sıcakla cebelleşiyorum.
Bıyığı yok ama terliyor.
Ama Türkiye'de de kar yağıyormuş. Onu düşündükçe neyse diyorum, ona şükür.
Burası böyle çeşit çeşit her türlü yemeği bulabileceğiniz bir yer. Önce para yüklettik bu girişteki yerlerden. Şu şekilde bir kart verdiler bize. Bunun içinde yüklediğimiz kadar var. Nereden alıyorsak bu kartı okutuyoruz sadece. İçinde para kaldığında da yine aynı aldığımız yerden parayı geri alıyoruz.
Evet.
Alttakiler muz. Her köşe başında göreceğimiz mango, mango juice, mango dondurması ne ararsanız gerçekten en güzel mango Tayland'da olabilir. Önce bir papaya salatası alacağız. Bazı yerlerde böyle yemekleri görsel olarak görebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde yaptırmışlar. Çok da mantıklı olmuş bence. Burada mango sticky rice var. Şurada beni bekliyorlar şu an. Geleceğim. Şu an bu arada biz öğle yemeği saatine denk geldik hafta içi olduğu için. Bu da bizim hatamız. Çok kalabalık. Ya zaten normalde de dolu oluyor ama şu an ekstra kalabalık. Ben video çekerken Can sırayı bekledi. Şimdi papaya salatası alacak sıra gelmiş. Biraz acılı oluyor.
No seafood.
Heh. Çok acılı olmasın, tamam mı?
İki tane var orada. Bir tanesi yengeçleri kırıyorlar, içine atıyorlar.
Ha evet.
Çünkü bebek karides atıyor, karıştırıyor, orijinali. Biz şimdi vejetaryen söyleyeceğiz, no seafood.
Oh vallahi harika görünüyor. Haydi gidelim diğer yemekleri alalım.
Hadi.
Çünkü bununla doymayız. Buradan da pad thai siparişi vereceğim şimdi. Hem Can'a hem kendime. Tabakları Can'a bıraktım. Şimdi bir de mango sticky rice alacağım. Gözüm doymuyor gibi geliyor ama bence hepsini bitiririm. Çünkü çok büyük porsiyonlar değil. Ee, burada böyle hazırlayıp koyuyorlar direkt. Ee, o an hemen sipariş gelince de buradan uzatıyorlar. Bir an önce verir misiniz lütfen? <laughs> Çok canım çekiyor. Efendim bize afiyet olsun. Özleyenler de inşallah en kısa zamanda kavuşurlar. Tadını bilmeyenler bence Pad Thai'yi denesinler. Bence herkesin sevebileceği bir tat. <laughs> Önce neden yesem şu an karar veremedim.
O kadar mı özledin?
Çok özledim ya. Ne?
Çok sık yok tabii.
Ya.
Vardır da ben bulamadım. Yani.
Boş ver, çatalla yerim o zaman. Peçete bulmuşsun ya, o yeter. Biraz kozmetik gezelim bakalım. Kozmetik seviyorsanız özellikle Kore ürünleri burada tabii daha uygun. Bali'de de vardı. Bali'de çekemedim ama aynı markalar burada var. Fakat e, Bali'de bir tık daha uygun olduğunu gözlemledim. Mesela bu benim çok severek kullandığım mat e, steam. Hatta şu an çantamda var güneş koruma steam, yani günlük tazeleme için kullanıyorum. Aklınıza gelecek her marka var zaten aynı şekilde. Seviyorsanız buraya saatler ayırırsınız yani zaten çok fazla mağaza var bunun için. Bu marka Endonezya markası. Ben de Bali'deyken tanıştım. Bu ürünü aldım. Bayağı beğendim. Gelirseniz aklınızda olsun. Yağ kontrolü için, cildiniz yağlanıyorsa buralar sıcak olduğu için bu iyi bayağı. Bir de yine aynı şekilde yanımda getirmedim zekilik yapıp. Şu niacinamide serumu iyiydi.
Ee, bir de şöyle stick şeklinde e, şeyler yapmışlar, maskeler yapmışlar. Kil maskesinin stick şeklinde. Aldım ama daha kullanmadım. Böyle bu üç ürünü gösterebilirim yani. Adını sanını duymadığım bir sürü marka var. Tahmin edersiniz ki. Ve paketlemeleri o kadar ilginç, o kadar güzel ki. Yani şu nasıl bir şey? Aa, bu ne hakikaten ya? <laughs> Bakayım.
Ruj.
Renkleri de var.
Lipstick.
Aa, bir açsana. Aa, mahvetmişler tabii ki.
Bir yemiş mi?
<laughs> Çok tatlı ya.
Yenmemiş bir şey bu arada.
Ama çok rujum var, almayacağım.
Nasıl?
Çok güzel.
Baksana.
Bayıldım. Bayıldım. Ne kadar güzel yapmışlar ön binasını. Şu an başka bir A V M'deyiz. Ben buraya daha önce gelmemiştim. Burası yeni açıldı.
Hemisphere burası.
<laughs>
<laughs> Abime de ne anlatabilirim ya?
Yani A V M ile ilgili söylesin çocuk. <laughs> Şu an girmek zorunda sadece. Güzel mağazalar varmış böyle tasarım. Bakalım bakalım. Köyden, tam köyden indim şehre değil miyim ya?
doksan dokuz yılında.
Merak etme. Minimalist dönemimdeyim. Farkındaysan çok az şey aldım. Aldın mı?
Para bozmuyorsun, bir şey almadım.
Yani e, o da var. Ama mesela ne yapıyorum? Evet güzelmiş ama diyorum eve çer çöp götürmeye gerek yok diyorum. Yani insanlara hediyelik bile
Evet. Şimdi bu soruyu yirmi adım sonra soldaki mağazada tekrar konuşuyorum. Başladık. bir, iki, üç, dört.
<laughs> kapadım. Canım bahsettiğim mağazadayım. Şu an gerçekten çok güzel ürünler var. Bunları şöyle koymuşlar. Çok cool duruyor bu arada. Şunun kokusu da nasıl diyeyim size? Böyle güzel bir çay gibi kokuyor. Çay da değil yani bu. Baharatlı. Benim parfüm tanımlamam. Az önceki cümleyi kurmasının sebebi de Comme des Garçons var burada ama almam bence bir şey ya. Burası bir soyunma kabini. Ay çok güzel olmuş. Bayıldım. Ne oldu? Hiçbir şey almadım mağazada.
Nasıl almadın?
Almadım.
Neden?
İhtiyacım yok çünkü.
Vay be.
Yok.
Duyuyorsun.
Yok. E, bu hakkımı şeyde kullanacağım ya. Bütçemi ayarlamam lazım. Lululemon'da.
Böyle Lululemon mağazası var mı?
Burada yok. Başka A V M'de var.
Nerede var? Siam Paragon kesin.
Olabilir.
Ha?
Sonuç olarak aldım mı almadım mı?
Tamam almadım. Nerede var? Hangi abi?
Konu kapandı. En çok vakit harcayacağımı düşündüğüm mağazayı buldum bu A V M'nin içinde. Burayı açıkçası kaç kere gelmeme rağmen bilmiyordum. Ee, Sam and Victor'u paylaşıyorum ya YouTube kanalında. Onların Bangkok vlogunda görmüştüm. Girelim bakalım neler varmış.
Bir dakika. Az önce söylediğin şeyleri lütfen mikrofonuma tekrar söyler misin?
Lululemon. Sen de konuk oyuncuyken hiç çekinmiyorsun.
Heh.
Gözünde alışveriş alışveriş aşkı varken çok daha keyiflisin dedim.
Tamam. Bunu, bunu hatırlatın.
Bunu hatırlatmam. Bu şu an söylenen bir şey.
<laughs>
Ha bak ünlü biri var Massimo Dutti, herkes fotoğraf çekiyor.
Bir şey açılıyor. Aa, kim var? Ya kesin benim tanımadığım beyaz tenli biri var. Neyse çekeyim de belki tanıyan vardır ya. Buralı mıdır, Koreli midir bilmiyorum.
Kim tanıyacak?
Hayır bak Amerikalılarla çekiyor. Koreliyse biz tanımıyoruz.
Bir tane birisi girdi ne diğerleri de çekiyor.
Hocam çok yakışıklı çocuk yalnız ha.
Mantıklı bu. Öyle yakışıklı. Yanındaki de onun gibi giymiş zaten.
O Ali. <laughs> Onun gibi giymiş gerçekten.
Değil mi?
Bir dakika çekmem lazım.
<laughs> Ben tuvalete gidiyorum. See you.
Lululemon. Bye.
Amerika'dayken bir türlü vakit bulamamıştım Lululemon'da böyle dene, deneyememiştim bir şeyler. Yani denemeden almıştım. Şimdi e, tight kıtlığı yaşıyorum evde. Hem de şöyle bir üst istiyordum böyle dar kış için. Şimdi bunları bir deneyeceğim bakalım. Şöyle bir kombin yaptım kendime. Bu da mikrofon burada tişörtten çıkarmayayım diye şöyle tutuyorum. Üst gayet güzel oldu. Yani daha doğrusu tam oldu mu diye şimdi soracağım. Çünkü ben kafama göre bir beden aldım çünkü. Ama dokusu falan çok güzel. Şu el geçmeleri çok hoş duruyor. Tight bir tane modeli denedim. Bu cepli olan yanında. Kumaşı inanılmaz iyi. Yani Özge hep derdi kesinlikle Lululemon tight al diye. Hakikaten şu an giyince farkı hissettim. Şimdi diğerlerini de giyeceğim.
Duydum. E, birlikte gidelim. Çünkü ben kablo alacağım.
Ha.
Hı.
Şu an mı?
Ha. Evden ne zaman gideceğim? Kurma.
Ha, oradan alıp oradan mı devam edelim? Şimdi burada B T S denen raylı sistemle başka bir yere gideceğiz. Can arkamda bilet alıyor. O böyle yukarıdan bayağı güzel gidiyor. Gitmesi keyifli aslında. Aldım biletleri. Evet, gidelim. Üf ama kalabalık. Aa. Ben kalacağım, bana bak.
Almazsın, ne korktun senden.
Of.
สถานีต่อไป นานา Next station นานา
Şu an M B K'deyiz. Burası e, herhalde en büyük e, sahte ürün merkezlerinden biri. Az önce hayatımda ilk defa Rimowa valizin sahtesini gördüm. Vallahi alınır bir şey söyleyeyim mi? Zaten çok pahalı bir valiz. Çok, hatta şöyle çaktırmadan göstereyim, sağda da var. Ee, diğerlerinin üstünde Rimowa da yazıyor hatta. Çünkü zaten valizi uçağa veriyorsunuz ve harap oluyor. Orijinal alıp para verseniz yani. Kırmaktansa sahte alıp kırmak çok mantıklı. Aklınıza gelebilecek her şey var yani, öyle söyleyeyim. Hep geliyorum buraya. Hatta bu mikrofonu da buradan almıştım. Fiyatlar bir tık daha uygun olabiliyor Türkiye'ye göre teknolojide. Markaları bana sıkıntı yaratmasın diye paylaşamıyorum ama hani Miu Miu'sundan aklınıza gelebilecek, ay ağzımda şeker var. Dior'una, ayakkabı modelleri falan neler neler yani şaşırıyorum. Ben prensip olarak sahte ürün almıyorum. Hatta Adidas modelleri falan da o gazellerin her rengi vardı. Almıyorum. Hani bir şeyi çok beğenirim. Tasarımını çok beğenirim markası için değil. Ve böyle hiçbir yerde bulamam. Anca öyle herhalde alırım diye düşünüyorum.
Böyle de almazsın sen.
Ama <laughs> gerçekten her şey var yani. Alıyorsanız sahte ürün burası cennet gibi. Ucuz değil bu arada kesinlikle fiyatlar. Ama yani suratımı göstere göstere anlatmak zorunda kaldım. Ürünleri gösteremiyorum dediğim gibi.
Saat gece biri on geçiyor.
Evet.
Saat on bir buçukta yola çıktık.
<laughs> Aynen.
Bir daha girmedik. on bir buçuk, on bir buçuk, on iki saat.
Evet.
on iki buçuk, bir buçuk deseniz on dört saattir dışarıdayız.
Tabii e, Tayland durmuyor yani Bangkok'tayız. Bangkok durmuyor. Çok hareketli çünkü. Yaşamaya devam ediyor. Belki biz enerjimizi toplayıp çıkar mıyız? Şu an bilemedim. Benim bir uykum açıldı. E, bu saatte çok rahat yürüyoruz.
Benim açıldı.
Can dedi ki sen buradan tek başına da yürüsen az önce geçtiğimiz sokaklara hiç aklım kalmazdı dedi. Nedendir? Çünkü
Nedendir? Çünkü kültür, e, tarihi ve Budizm. İnsanlar burada çok yumuşaklar, çok agresiflik diye bir şey yok bu ülkede. E, kişisel alana müdahale diye bir şey yok. Burada erkek, kadın ya da üçüncü cins hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Ladyboy diyoruz biz onlara. Burada herkes hayatını dilediği gibi yaşıyor. Hırsızlık minimum seviyede. Avrupa'ya gidenler bilir. Hırsızlık şu an
Top seviyede aynen.
Top seviyede. Burada hırsızlık ben hiç, hiçbir misafirimde görmedim.
Yani gayet hı hı, gayet güvenli. E, tek başınıza da yürüdüğünüzde hiçbir şey olmuyor. Yani aslında tek başına gelinebilecek en rahat yerlerden biri, değil mi?
Yerlerden biri. Aynen öyle. Ya ben Ecem'i burada bıraksam bir ay arkamı dönüp bakmam çünkü biliyorum kimse Ecem'e ne dokunur ne bir şey yapar. Burası aşırı güvenli bir yer.
Evet, burada öyle çünkü şey de yok. Aa, kadın şunu giymiş, bunu giymiş gibi olaylar da olmadığı için gerçekten güvenli bir yer. Ben biraz Budizme de bağlıyorum bu arada.
Dinden de doğru. Dinden de öyle.
Öyle otele giriyoruz şimdi.
Budizm ne diyor? Çalma diyor. Ne diyor? Ego yok diyor. Bu tarz güzel öğretiler var.
Good night.
Good night.
Çok uykum var ama aldıklarımı göstereceğim ve videoyu öyle bitireceğim. Bunları dönüşe falan saklamayacağım. Ee, iki tane Lululemon poşeti var ama hepsini onun içine koydum diğer gün içinde aldıklarımı da. Uniqlo'dan şöyle bir kazak aldım. Çok hoşuma gitti. Öncelikle görünce tabii ki rengine hemen gittim. Ee, pamuk. Çok güzel. Yumuşacık. Ee, o yüzden buna dayanamadım. Uniqlo'dan sadece bunu aldım. Hatta bedeni de medium. Beyazı falan da vardı. İlgilenenler baksın. Her şey bu poşetlerde demiştim. Pixi'nin ben Amerika'dan kahverengi maskarasını almıştım ve gerçekten kirpiklerime en iyi gelen, yani akmayan, kokmayan, alerji yapmayan maskaralardan biriydi. Burada tesadüfen buldum. Hatta Kopenhag'da baktım, orada bu ürünler hiç yoktu mesela. O yüzden yedekli aldım. Bir de ilk defa Asya marketinde mail adresimi verdiğim için Sephora'ya bir indirim de yaptılar. İyi oldu. Bir tane Kore ürünleri, Kore cilt bakım ürünleri satan mağaza vardı. Daha önce de girdiğim. Oradan şöyle arkadaşlarıma da vermek üzere aynı zamanda akne bantları aldım. Böyle yıldızlı, çiçekli falan. Buna da dayanamadım. Fırça yıkayıcı. Dönünce böyle fırçalarımı yıkayacağım. Birini şu an kaybettiğim gibi duruyor ama inşallah kaybetmemişimdir. Gülcan böyle çantaları çok kullanıyor. Ona da doğum günü hediyesi alamamıştım. Onun doğum günü biz buradayken oldu. Şöyle Lululemon'dan bu e, bel çantasını aldım. Bir gözüm de kaldı bu arada. Yarın belki gidip kendime de başka rengini alırım. Yine Lululemon'dan. Bu markanın adını söylemesi niye bu kadar zor? <laughs> İki parça aldım. İkisi de çok sık giyeceğim şeyler. Bugün kabinde de aslında gösterdim. Başta beyazını denedim ama siyahı daha çok hoşuma gitti. Dokusu çok güzeldi. Üstüme tam oturdu. Şunu aldım. Beden olarak da altı beden. Bu süreçten sonra yoga kampına gideceğim direkt. O başlayacak. Yani bu sıcaktan aslında Rize'de böyle karlar içinde bir yoga kampı yapacağız. Orada giyerim bunları da. <laughs> O kadar yorgunum ki ne söyleyeceğimi unutuyorum şu an. E, videoyu burada kapatıyorum. Önceki videolarda böyle Bangkok'ta e, daha tarihi gezilerim de oldu. Onları izleyebilirsiniz. Şu an sadece burada iki tam günüm olduğu için böyle daha alacaklarımı alayım. Hani şehri yaşayayım ya da işte canımın çektiği şeyleri yiyeyim şeklindeyim. E, böyle bir şey oldu. Seyir oldu size de. Bu da farklı versiyon. Sonuçta gelirken insanlar şeyi de soruyor yani. Hani ne alalım, nereden, ne yapalım, ne ne kadar falan diye. E, hatırladığım kadarıyla ekranda zaten yazarım diğer şeylerin fiyatlarını. Uykum çok geldi. Ayaklarımı yıkayacağım. Çünkü terlikleydim bugün. Ve önümüzde gelirken de fare geçince bir ürperdim açıkçası. O yüzden ayaklarımı da yıkayacağım. Duş alamam. Duşu sabah alırım. O yüzden videoyu kapatıyorum. Bangkok serüveni de burada bitti. Artık bir dahaki videolar Türkiye'de devam edecek. Ee, görüşmek üzere. Bu akşam biletimi de alacağım ki artık <laughs> dönmem lazım bir iki güne.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.